değerlendirmek zorundayız. Yani alım gücüyle çok alakalı bir şey. E, fiyatlar böyle hani e, arz azaldığı zaman dilediğin şekilde yükseltebildiğin bir şey değil. Şimdi şu anda sokağa çıkan insanların sayısı her geçen gün azalıyor. Pazarlara giden insanların sayısı her geçen gün azalıyor ve ulusal zincirlere daha çok satın almalar kayıyor farkındaysanız. Burada ulusal zincir ayağında bir çözüm e, üretmek bence çok avantajlı olur. Bundan önce e, ucuz etleri biliyorsunuz e, bazı ulusal ma- zincir marketleri üzerinden pazarlaması yapıldı. Şu anda başka ürünlerle de ilgili bunların fiyatlarının kontrolü açısından söylüyorum. E, bu ulusal marketlerin Ticaret Bakanlığı'yla ve Tarım Bakanlığı'yla yapacakları protokoller e, doğrultusunda belki desteklemelerle de bu e, sübvanse edilebilir. Fiyat stabilitesini üstlenmeleri gerektiği e, kanaatindeyim. Bu e, bir çözüm ama aynı zamanda da bir son anlamına geliyor. Çünkü bütün dünyada bu böyle. Ulusal zincirler güçleri arttıkça e, üreticiler, sanayicilerin üzerinde müthiş baskılar yaratıyorlar. Yani iş öyle bir yere geldi ki e, ulusal zincir diyor ki sen bana getir maliyetlerini, e, ben sana kaç paraya bu ürünü satacağını rafta söyleyeceğime kadar e, geldi. Bence bu gıda üzerinde oynanan çok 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 tehlikeli bir kumar. E, kumar diyorum çünkü e, bizi bağımlılığa daha çok itecektir. Çünkü ulusal zincirler ticari olarak düşündükleri için ve para kazanma odaklı yap, doğal olarak e, işlerini organize ettikleri için üç gün sonra ithalatı da e, düşünebilirler ve onlar için çok bir şey ifade etmeyebilir. Salt ticari olarak bakıldığı zaman. E, özellikle yerli olmayan e, ki ulusal zincirlerin bir kısmı biliyorsunuz yerli değil. E, sonra da çekilirler ülkeden çıkarlar, biz yine baş başa kalırız. Burada iyi bir strateji e, güdülmesi e, yeniden çok çok önemli. Yani üreticinin ve e, bizim ürettiğimiz ürünleri sanayi ürünlerine çeviren sanayicinin e, karlarının e, muhakkak bir şekilde korunması gerekiyor. Çünkü bugün benim sütümü işleyen bir sanayicinin işlerinin kötü gitmesi, ki bunu biliyorsunuz e, yakın zamanda batan bir firmada yaşadık, büyük mağduriyetler doğuruyor ve bu silsile inanın e, taşradaki insanların evine çok çok yansıyor.
Evet.
Çünkü tek geçim kaynakları bu. Oradaki bir gecikme bile e, çok zararlı. Yani gıda fiyatlarını e, bir yeterli miktarda ürünün olduğundan emin olmamız lazım.
Evet.
Bunun açıklanması lazım. Yani e, yem tarafında yeterli yemimiz var mı? üç aylık stoklarımız var mı bu ülke olarak? Bunların bir kere net açıklanıp biz e, bizim girdilerimizin e, stoklarının ve tedarikinde sıkıntı olmadığını bizler bilirsek spekülasyonun önü kapanır.
Toparlarsak Sencer Bey.
Spekülasyonun önü kapandığı zaman bizdeki dalgalanmalar az olacaktır.
Evet.
E, dolayısıyla e, hem bizim ürünümüzü isteyen sanayici tarafında da daha öngörülebilirlik olacaktır. Bu da e, raftaki fiyatların oynamamasına e, sebep verecektir diye düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayına verdiğiniz katkılardan dolayı. Bugün TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu ile birlikte e, konuya biraz daha farklı açılardan bakmaya çalıştık.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Özellikle hayvancılık özeline inerek konuşmaya, bu konuları konuşmaya da devam edeceğiz tabii ki. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.